Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, değerli bağışçılarımız. Bugün 23 Temmuz 2021 Somali Baydoba'dan size sesleniyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle ister açıktan ister gizli, açık gizli tasadduk edin buyuruyor. Rabbimizin bu emri mucibince Türkiye'den ismini açıklamak istemeyen hassasiyet sahibi kardeşimiz 60 bin TL'ye yakın bir bağışta bulundu. Zekat da olabilir bu. Tabi zekatın riyası olmaz, açıktan da verilir. Ama Hazreti Ali Efendimiz gibi gece gündüz açık ve gizli sadaka verin ayeti gelince o bir gece vermiş, bir gündüz vermiş, bir gizli vermiş, bir de sabah gece vermiş, sabah vermiş, açıktan ve gizli vermiş. Ta ki bütün ayetlerle amel edebilsin niyetiyle. Bu kardeşimizi de hem tebrik ediyoruz hem Cenab-ı Hak kabul etsin niyaz ediyoruz. Bugün Allah nasip ederse vermiş olduğu emaneti ehillerine ulaştırmaya çalışacağız. Biraz sonra kapı açılacak ve yetim, mağdur, muhtaç kardeşlerimiz içeri girecekler. Allahu Teala hepimizi cömertliğimizle beraber imkanımızı artırsın ve bizi de cömertler defterine yazsın. Buradan Türkiye'deki bütün kardeşlerime, özellikle böyle isimsiz kahraman sahibül hayratlara selam ediyorum. Hayırlı cumalar, hayırlı bayramlar diliyorum. Esselamu Aleyküm.
Selamünaleyküm. Türkiye'den Sahibül Hayrat Gıda Dağıtım Organizasyonu devam ediyor. Şu an burada Somali Baydoba'dan 500 aileye 25 kilo pirinç, 3 kilo yağ şeklinde güzel bir gıda iaşesi ve Türk bayrakları ve lollipop şekerleri ve bayram şekerleri hediye edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Allah'ımız kabul eylesin. Cenab-ı Zülcelal sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Sahibül hayrat insanların adetlerini Cenab-ı Allah çok eylesin. Burada da şirin bir kardeşimize bir balon takdim edildi ve Türk bayrağı.